Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX'de kombin önereceğim. Sesi biraz böyle biraz hastasıyım. İlaç falan içmiyorum ama olsun. Şimdi bugünlere böyle yaptım. Normal kıyafetimle çıkmak istemedim. Gelelim kombinimize. İlk başta buradan böyle yapabilirsiniz. Buradan şeyim de buradan bam bam tık atabilirsiniz. İlk önce buradan bunu seçiyoruz. Seçili. Ondan sonra bununuz varsa takabilirsiniz. Yoksa sıkıntı olmaz. Buradan bunu da takabilirsiniz. Yani normal yürüyüş de olur. Sıkıntı fark etmez. Ben bunu takmak istiyorum. Ondan sonra burada bununuz veya şu varsa şu kullanabilirsiniz. Çünkü öyle güzel oluyor. Yani bu veya bu varsa güzel olur. Şimdi ben de şunu satın alacağım. Şu size gösterdiğimi. Ben şu an bu kırmızıyı taktım. Yoksa da o kıvırcıklıyı takabilirsiniz. Bunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü kıvırcıklı genelde pahalı. Pek fiyatını hatırlamıyorum. Bu zaten bedava gelmiş midir size bilmiyorum. Bunu alıyorsunuz. Altlara geldiğimizde ise altlarda bunu takıyorsunuz. Var mı bilmiyorum. Buraya geldiğimizde bunu takmayabilirsiniz de takabilirsiniz de. Ben takıyorum. Burada bununuz da olabilir, olmayabilir de takabilirsiniz, takmayabilirsiniz. Yani bence öyle daha güzel olur varsa. Ayakkabı olarak ise pek bir şey tavsiye etmiyorum. Onu siz kendiniz seçebilirsiniz. Ben şu siyahları bedava verilerini aldım. Buradan ise daha hangisi seçiyorduk? Burada eğer buradan satın aldıysanız bunu kullanabilirsiniz. Böyle oluyor. Böyle oluyor. Eğer bunları ve şunları olmadan kullanırsanız böyle oluyor. Bence böyle de güzel. Ama ben böyle kullanıyorum. Bence size tavsiye ederim. Eğer benim gibi yani bende olan eşyalar sizde varsa tavsiye ederim. Bunu saç rengini bence değiştirebilirsiniz. Şu anlık ben değiştirmek istemiyorum. Böyle buraya da kaydete basalım. Şuraya kaydedelim. İkinci önerim ise şu.
Şimdi diyelim. İkinci önerim ise bu. Ve bak bu biraz cool'umsu. İkinci önerim pek cool değil. Yani normal hepsi bir günlük gibi. Bunu alıyorsunuz. Bu saç modeli var mı bilmiyorum. Buradan bunu alıyorsunuz. Buradan da bir bakayım şurada. Buradan ise bunu alıyorsunuz. Vardır. Bence. Buradan ise bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bunu takmayabilirsiniz de. Ben takıyorum. Buradan da aynı şekilde bu kulaklığı alıyorsunuz. Takabilirsiniz, takmayabilirsiniz. Ben takacağım. Ayakkabıları yine aynısı. Arkaya da yine aynı şeyden koyuyoruz. Böyle oluyor. Böyle günlük olabilir. Eğer arkasındakileri takmazsanız veya yoksa böyle olur. Bence böyle de güzel. Böyle güzel oluyor. İkinci tavsiyem ile pardon üçüncü oluyor. Bunu dışarıda kullanmak için böyle mavi çok fazla seviyor musunuz bilmiyorum ama kullanabilirsiniz. Yine arkaya aynı şeyden şuradan koyabilirsiniz. Burada ise bunu takabilirsiniz. Burada istediğiniz saç modeli olabilir aslında. Burada istediğiniz saç modeli olabilir. Ben bunu kullanıyorum. Üstüne bu zaten bedava verildi. Şu kız olan değil mi? Bu kız olan, bir dakika bakayım. Evet, bu kız olanmış. Bu kız olanı takıyorsunuz. Bu bedava verildi zaten. Bu da bedava verildi. Bu da böyle takıyorsunuz. Dediğim gibi tekrardan bunu takabilirsiniz. Nerede şu? Bir saat arayacağım. Bulup geliyorum, bir dakika. Buldum. Bunu takabilirsiniz. Takabilirsiniz de. Yine aynı şekilde güzel. Dördüncü tavsiyeme geçelim. Dördüncü tavsiyem ise şu. Tamam. Dördüncü tavsiyem saç olarak bunu alabilirsiniz. Benim saç rengim farklı. Ben değiştirdim rengini. Tişört olarak eğer sizde şurada varsa bunun üstünü kullanacaksınız. <coughs> Bunun üstünü kullanacaksınız. Böyle. Bunun üstünü kullanmayabilirsiniz de. Alt olarak bunu kullanacaksınız. Şu beyaz. Ayakkabı olarak ise aslında bu da iyi gider. Ve bunu yani şu kostümün ayakkabısı da olur. Ben o kostümün ayakkabısını takacağım.